Ne yapıyorsun? Mert!
Kıracağım şimdi.
Kendimi tutamıyorum.
Şey durdurabilir miyiz lütfen? <laughs> Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. İyi misin?
Ben iyiyim, iyiyim, devam.
Arkadaşlar bugün şu an Hupalupa'dayız ve bugün eğlence merkezindeki bütün ticketları toplayacağız.
Şu an neredeyiz?
Oğuz uyan Oğuz!
Şu an Atlı Karınca'dayız. Birazdan eğlence merkezine geleceğiz.
Yes! Ya sonunda güzel bir videoya geldim ya. Bugün yirmi sekiz Ağustos değil mi? yirmi dokuz Ağustos bugün.
Evet, bugün yirmi dokuz yirmi sekiz Ağustos'u geçti.
Bugün tam arkadaşlar bir yıl bir gün oldu. <laughs> Kötü gün, anı.
Birer birer kayıp
O lanetli günün üzerinden tam bir yıl bir gün geçti arkadaşlar.
yeri hiç bilinmeyen yürek.
Neyse hadi geçelim bence. Feride bak şurası yetişken, yetişkinlerin çocuklar...
Yetişken.
Anlatmıyorum. Burası yetişkinlerin çocuklarını izlediği yermiş. Ben oraya gidiyorum, sen oyna.
Aa,
Beni tutman lazım tam şu an.
ya Mert ya.
Tam şu an beni tutman lazım.
Şu an gitme.
Ah tamam tamam hadi sen de biraz daha durabilirim.
Bugün sence ne kadar bilet toplayabileceğiz seninle?
Ben vallahi ilk defa bir bilet toplama.
Benimle kucak benim kucağımda dolar mı mesela?
Yani senin kucağın ok. Yani ben sığar mıyım oraya? Bir deneyelim.
<laughs> Bırak bakayım.
Bırakıyorum.
<laughs>
Oo pilatesin şeyi. <laughs> Oha dur dur beni kırılacak, beni kırılacak.
Ulan hiç beklemiyordum ha. Bütün ticketları toplayacağız şimdi seninle, gel.
Beni kaldırdıysan sen bütün bunları bile alırız.
Brandon. Ben şu an çok heyecanlıyım. Bütün oyunları oynayabiliriz çünkü hepsi şu an boş ve benim
Ve biz o kadar çok makine var ki. Oo, ben
<laughs> kartım var. Just card. Hazır mısın Mert?
nakit yok. Abi o kadar çok eğlence şeyi var ki hangisine gideceğimizi ikimiz birbirimize bakıp böyle sağa sola bakıyoruz sürekli.
Bir saattir şuradan şuraya gelene kadar hiçbir şey karar.
Bence şuradan başlayalım.
Bence basketbolla başlayalım.
Adam gibi böyle gidelim.
Basketbolla başlayalım bence. Morlu benim.
Tamam, yeşilli benim, yeşilli benim. Bir seva...
Hadi.
Bu müzik susabilecek. Musa, Musa, Gülşah, Gülşah, yalnızım, yalnızım, yalnızım. Şey... Ah be, müzik bitti, tam ben giriyordum.
Allahu Ekber. Mert.
Aa benim de başladı galiba. Benim de başladı. Ya ben çok geç başladım. Gelmiyor.
Oha Mert, oha. Öküz müsün? Oha.
Nasıl feride? Ha ben yenmişim. <laughs> Yeah.
Ya o nasıl kırk üç yaptın ya?
Lan o yendi dedim, ben senin yüzünden kıza fark açtım.
Aa Mert. Ama senin daha fazla ya.
Yes! O zaman şöyle bir şey yapıyoruz. Ticketlarımızı yarıştırıyoruz.
Oğlum benimki hala geliyor.
Feride benimkine bak. Bitti. Benim kadar.
Of ya. Sen nasıl o kadar yaptın ya?
Çek çek, bu balık tutuyorlar da balığın yanında foto çekiniyorlar.
Bilet yarışı başlıyor bundan sonra. Her oyunda böyle yapıyoruz.
Sen...
Hangimiz daha çok bilet toplarsa.
Tamam.
Hadi gel.
Belki bu oyunda kötüydüm ama diğerlerinde göreceğiz.
Tamam, bir de herkes kendi biletinden mesuldür. Çalınma kabul etmem. Yani çalarım.
Çalamazsın.
Çalarım.
Çalamazsın.
Onu göreceğiz.
Öyle bir şey yok.
Onu göreceğiz. Şimdi futbol oyunu olsun lütfen.
Gel bunu oynayalım.
Oo bak bu oyunu ben How I Met Your Mother'da izlemiştim.
Arkadaşlar az önce basketbol oynadık. Şimdi bunu oynayacağız. Yine basketbola yakın bir oyun ama basıyorum.
E ne olacak şimdi, ben ilk defa oynayacağım bunu.
Aa, ne olacak şimdi? Aa, öyleli.
Ah be. Evet.
Woo! Hey!
Ah be. Belli bir hakkım varmış.
Aa, beş bin, beş bin, beş bin.
Ben yenildim galiba bu sefer.
Şu onu bir atsam. Kaç aldım ben? Kaç aldım?
Oğlum Feride bu bilet çok veriyor lan bu.
Hadi Mert'i geçeyim.
Feride bu daha demin ki bunlara.
Hadi Mert'i geçeyim. Mert'i geçeyim, Mert'i geçeyim, Mert'i geçeyim.
Sen beni geçtin geçtin. Ben ben yirmi bir bin yaptım, sen yirmi dokuz bin yaptın. Bu ne? Feride galiba bozduk makineyi.
Kaç ticket alacağız? <laughs>
Oğlum bütün gün bunu oynasak kazanıyoruz ya.
Ben ellemiyorum, düzenli.
A S M R videosu.
Business, business.
Bugün de aktı maşallah.
Ne dedim dostum ben sana?
<laughs> Bugün de akıyor çok şükür.
<laughs> Bitti benimki.
Tamam, oyunlarda bir biriz.
Bak. Ho.
Oha, oha çok verdi. Bu oyun zor bir oyun galiba o zaman.
Ne oldu? Ne oldu?
<laughs> Dur oğlum bekle sen.
<laughs> Ne oldu da şişip şişip patladım patladım.
Bir daha, bir daha gel.
Ben bunu çok sevdim. Ben bir daha oynarım. Ama ya o zaman bunu oynayalım. Bunda ne yapıyoruz? Oha, bonus iki yüz elli ticket diyor.
Bunlarla galiba onları vuracağız.
Galiba biz çok fazla bilet toplayacağız. Hazır mısın?
Bir dakika, benim kredi kartımı çalmış biri. Heh, burada tamam.
Ticketlarını niye cebine koyuyorsun ya?
Kanki bir yerden sonra onu takamayacaksın. <laughs> Şöyle kalacak.
Hazır mısın? Ya niye beklemiyorsun ya?
Ay özür dilerim, özür dilerim, özür dilerim. Hadi şimdi vursam ha? Bu oyun ne kadar zor.
Aa, bitti bitti.
Evet. Aa, bu sefer ben yenildim.
Kaç ticket aldın?
Ben iki yüz yapmışım.
üç yüz on!
Ben galiba atmalı oyunlarda çok iyi değilim.
Ben de toplayayım öyle.
Ayakla oynanan bir şeyler yok mu? Kolbastı oynasak ticket'ına.
Sen nasıl topladın onu öyle? Ya az önce oyunumu bozdu ya. Ben düşmanını atar gibi oynadım bu arada.
Ben de öyle oynadım da vuramadım işte. Boşa geldi hep.
O zaman bir oyun seçelim Mert. Hadi. Benim ticketlarım Mert'inkinden fazla olacak bakın.
Ben bunu...
Ne oldu da şişip şişip.
Bir dakika, herkes kendi ticket'ı kadar konuşsun birader.
Çok eğlenceli.
Eyvah, benim ticket'larım.
Benimkiler seninkileri de var. Ya!
Ya bak çalma ya.
<laughs> Çaldım.
Hırsız.
Sakın böyle bir şey yapma bana. Tam çok üzülürüm.
Hadi sen şurada oyna. Arkadaşlar bu arada Hupalupa'nın gerçek hayvanlardan oluşturduğu bir anatomi sergisi var. otuz Eylül'e kadar Cevahir A V M'de devam ediyor. Feride yirmi koduyla gidip indirimden yararlanabilirsiniz. Bence çok güzel bir sergi. Kesin gidin derim. Mert burada iyi değil.
Biletlerimi ver lan!
<laughs> Açıklamaya linkini bırakıyorum. Ne yapıyorsun?
Biletlerimi ver.
Bu arada hala kanala abone değilseniz şu anda abone olmayı unutmayın. Yakında uçaktan atlıyorum biliyorsun değil mi? Arkadaşlar bu arada bu konuyla ilgili bir şey söyleyeceğim. Ben bir milyon olduğumda uçaktan atlayacağım demiştim. Siz hala onu bekliyorsunuz. Ama şey,
Dubai'de atlamam gerekiyor.
Dubai'de <laughs> sıcak olduğu için gidemiyorum.
Uçak sadece Dubai'de mi çıkıyor?
Ama atlamam için güvenilir orası var.
Ne demek? Her yer uçaktan atlayanların lisansları oluyor. Sen bence biraz sallamak için bir de arkadaşlar bir de Dubai'ye git yazın yorumlara ki ben de Dubai'ye gideyim.
Zaten zaten korkuyorum ki ya. Eylül, Ekim gibi gidiyoruz.
Tamam. Ben atlamaya ben de geliyorum. Atlamayanın.
Atlamayanın.
Küfür.
Bu nasıl başlıyor? Ha benimki yeni okudu. Survivor Nagihan atamıyor. Yeah!
Mert nasıl yapıyorsun?
Bir tane atabildim ben de. <laughs>
Ay ben hiç atamadım. Şakadır herhalde bu. Herhalde benimle taşışkalat ile fitnat geçiyor. Ne oluyor?
Ah be, biri de gitseydi var ya.
<laughs>
Feride'ninkine bakın. Aha bir de benimkine bakın kocaman. <laughs> Feride ben seni yavaş yavaş geçiyorum ha. Ah balık atıyoruz bunda da galiba Feride.
O sular ne kavanozlar?
Ben ilk defa görüyorum hayatımda.
Hadi bir daha bunu oynayalım.
Galiba sadece Hupalupa Eğlence Merkezi'nde var.
O zaman ben deniyorum.
Çok fazla ticket'ım oldu. Aa pipo top atma.
YouTube videosunda mıyız? Ne oluyor?
Oğlum çok zor la. E top gelmedi bana daha. Ben galiba oyunu bitirdim. Benimki niye bu kadar kısa sürdü?
Ne oldu?
Sen kazandın da benimki çok kısa sürdü.
yedi yüz elli mi yaptın?
Çok kısa sürdü ama anlamıyorsun. Ben iki kere atabildim zaten.
Sen burada sektirdin mi?
Olabilir.
Ben sektirerek attım.
Oluyor mu? Sen sektirerek mi attın? Ben o zaman hile yaptım. Bu sınırı geçmeyiniz puan veya oyun hakkınızı kaybedersiniz. Ben hile yapmışım.
O zaman senin ticketların benim oluyor.
Ne alaka?
Sofradaysak eğer sen benim annemden bana bahsedemezsin, tamam mı?
Hayır Mert! <laughs> Ya Mert!
Oyun zaten benim cezamı verdi be. Eğer bu ticketları benden almazsan sana çıkışta tavuk pilavı ısmarlarım.
Cidden mi?
Hayır. <laughs> Video için dedim.
O zaman ver.
Hayır.
Ya beni güzel yerlerden vuruyor. Tavuk pilav diyor sonra hayır diyor.
Tamam bak oğlum ben senden çaldım hala yine benden. Ben ondan çaldığıma bakın. Benim benden çaldığına bakın. Ben de bunları alayım. Bunlar kimi?
Bilmiyorum ki burada kazanıp bırakmışlar galiba.
Oğlum biz çok fazla oldu bunlardan.
Tamam işte bir sürü ticket kazanacağız dedik ya.
Daha ne kadar verecek?
Oha! Ben Bin ticket alıyorum galiba Mert.
Hayır, bin beş yüz yaparsan. Sen altmış ticket alıyorsun.
Makine bozuldu. Ticket error diyor.
Susana susana. Bütün ticketları verecek galiba.
Ne diyorsun ya?
Gerçekten verecek mi? Ya da içinde ticket bitti artık. O kadar çok ticket kazandın ki. Ee, buraya görev çağırıyorlar. Kaç sen kaç.
Ne yaptın?
Kaç kaç kaç.
<laughs> Ne yaptın?
Kaç ticket'ımız oldu?
Bas canım. Mert ne yapıyorsun? Dur kart basacağım.
Ben buraya nasıl sığabilirim?
Tamam ben senin için kart basacağım, sen sakin ol. Benim param daha çabuk bitecek çünkü her yerde ben kart geçiyorum.
Abi hep kadın milleti değil misiniz? Hepiniz aynısınız.
Derken.
Bir kere de Alman hesabı yapalım. Yarı yarıya bölüşelim. Ne olacak? Hello Kitty'yi bölüşelim bari.
Ne kadar uyumlusun sen, ne yapıyorsun?
Dedim bu nasıl kız?
Arabam yaparız.
Şu arabaya binip yapalım onu.
Arabam yaparız mı?
Evet evet.
Hadi yapalım.
Boyu bir beşin altına Sıla'yı iyi ki getirmemişiz, giremiyormuş zaten.
Ya hayır, kız videoda yok, hala kızı rahatsız ediyor ya.
<laughs> Sıla yan koltuğa oturabiliyor. <laughs>
Ne kadar kötü bir insansın Mert. Ticketları buraya koyalım. Oha Mert.
Ben cebime koymuştum.
Yes! Arabam yapar hı.
Arabam yaparız.
Feride nereye kaçıyorsun? Olayı çarpışması bunların. Ya bir çarpışsana benimle, niye çarpışmıyoruz? <laughs> Kaçıyor, çarpışsana, arabada kaçıyor. Lan kaçmasana. Bak sağa sola vururum kendimi.
Çekil çekil Kadir. Hayır ya.
Madem. Aa dizim. Aa. Bak hiç aynaya bakıyor mu? <laughs> Ben gaza basmayı unutuyorum ya. Bak. Feride gel karşıma geç.
Hadi. Geliyorum.
Dur dur ben geri gidemiyorum. <laughs> Ben yapamadım. <laughs> Olmadı işte, kabul edemiyorum.
Yani ne yapıyor anlamadım ben bu arada.
Ya şu karşıdan karşıya gelecektik, şöyle birbirimize girecektik.
Tamam hadi geç o zaman.
Geçemiyorum. Oğlum senin araban niye ışıklı?
Bizde yok mu?
Bende yok. Allah kadir.
Nasıl yani?
Allah. Huu, kaçma kaç.
Kanala abone olmayı unutmayın.
Konuyla ne alakası var? Araba kullanıyoruz. Aa, caddede kıs kıstıran erkek modeli. Yavru. Yavru nereye? Yavru. Çevirme geldi. Çevirme var. Çevirme var.
Polis yüz elli beş arayın.
Polis beni sıkıştırdı polis. Emniyet kemeri. Hayır. Hayır polis. Hayır.
Arkadaşlar bu arada amacımız ticket toplamaktı ama Mert aklıma bunu soktu ve çok eğlendim.
En çok bunda oynadık bu arada.
Kahretsin ki, kahretsin ki çok eğlendim ya.
<laughs> Bence gidelim.
Hadi biraz daha ticket toplayalım.
O tarafta gidelim.
Gel.
Tamam.
Ben ticketlarımız hala az görünüyor.
Abi evet ya.
Bak işte buradan ödül alacağız. Ona göre ticket toplamamız lazım.
O zaman gel bunları buraya koyalım.
Ya alırlarsa?
Gün sonunda buraya geleceğiz. Lan kim alacak? Biz varız sadece.
Doğru.
Oha buranın içine gezi girip... Oğlum bir sürü güzel şey var burada.
Aa!
Neyse ben şu sopayı istiyorum.
Mert bu oyun fena bir şey.
Oğlum ne kadar kazandı?
kırk ticket kazandım.
Oha be kardeşim. Bir ticket.
Bin var.
Bu hileli hep kırk geliyor.
O orada dola koysun, onu alırız.
Bu ne? Yes.
Var mısın Mert?
Aa pedal da var.
Arkadaşlar şimdi Mert'le yarışacağız. Hazır mısın Mert?
Bas.
Benim arabam kırmızı.
Aa. Lan bir kız araba yarışında nasıl kaybedeceğiz?
Ben neredeyim? Heh.
Lan hiçbir topu tutamadık lan. Beni dışarı attın.
Yes!
Ya hayır ya, hayır ya. Kaybettim ya. Arkadaşlar ilk önce hemen onu sevinmeden neden kaybettim açıklıyorum. Çünkü boyum çok uzun ve
Böyle oynamak zorunda kaldım.
kırk beş ticket kazandım.
Şunu çek dostum. Çek bebeksi tenimi çek. Ne oldu Mert? Aynı oyunu bir daha oynayamayız. Mert bunu deneyelim mi?
O ne ki?
Bilmem.
Drop the yellow ball diyor.
Şu an bu oyunu oynayacağız arkadaşlar. Hazır mısınız? Bu ne?
Bu ne ki?
Ne yapıyorsun?
Hiçbir şey ya, bir kere bastım öyle. Sarıyı buraya getirmeye çalıştı.
Biz ne kazandık?
Ben sen altmış ticket kazandın, şimdi ben oyunu anladım ama.
Ne yaptık? Ne o?
Bak şimdi. Al.
Makine ona gelince bozuldu. Aa bizim burada ticketlarımız var. Mert bak. Ben bunu yine döndürmek istiyorum. Bu bana çok ticket kazandırıyor. Mert görmeden yapalım. Aa! Mert!
Ben diğer oyunu çözmüştüm.
Mert bana dört tane ticket verdi. Ne yapıyor?
Ne yaptın?
Heh, bırakacak sonra. Oğlum oyun çok iyiymiş. Kaç tane? beş yüz tane aldın. beş yüz tane geldi. beş yüz, beş yüz. Niye böyle kaldın?
İnandırıcı gelmedi çünkü.
Kim bilir kaç saate gidecek bunlar.
Biz ne yapıyoruz? Ben çok eğleniyorum.
Gel gel burayı dolandıracağız şimdi.
Oyunun bug'ını bulduk arkadaşlar. Eğer eğlence merkezine gelirseniz bu oyuna gelin ve bundan beş yüz alın. Çok kolay.
Ah be. Oğlum biz bu... Senin hala beş yüzü mü veriyor? iki yüz de. Oğlum Feride'nin hala geliyor kanka.
Hadi artık ya.
Oğlum bu beş yüz tane mi veriyor gerçekten Feride? Ha bitti sonunda. Aa senin hala hakkın var bir tane.
Bunu da kullanayım mı?
Evet ben bir tane daha attım. <laughs> Dayanamadım.
otuz beş.
Çok oldu.
Hadi gidelim. Makineye error verdirdim.
Gel gel bunu düzgün oyna bir kere. Bak şimdi.
Ne bu?
Bu yanlardan kırmızı toplar düşecek. Ben ortadaki sarı topu şuraya getirmeye çalışacağım. altmış tane kazanabildim. Bu sarıyı şuraya denk getirmeye çalışmam lazım.
Nasıl olacak o?
İşte onlar düşerken burada, bu daha hızlı düşüyor onlardan. Anladın mı? Bak şimdi. İzle şimdi. Dur bekle bir gelsin.
Bazen beynim yetmiyor biliyor musun?
Ne kadar çok bilet kazandım ya.
Şurayı izle. Bak kırmızılar düşüyor bak şimdi. Ortada da ya sarı var bak.
Hayır, sarı orada.
Aa. Benim sarım burada. Toplar karışmış. Sokayım yapacağım.
Evet arkadaşlar, artık oyunlar yetti diye düşünüyoruz ve ticketlarımızla alabileceğimiz ödülleri almaya geldik.
Bunları ele, elinizde tek tek mi sayıyorsunuz? Ha, sizce bu kadar bilete ne gelir? Öyle hani saçma bir şey almayalım bu kadar bilete.
Evet. Bunlar benim.
Feride benim biletlerimle karıştırdın hepsini.
Bunlar benimkiler.
Benimkiler de buradaydı.
Aslında bunlar benim. Seninkiler orada.
Onca, onca saatlik emeğim. Neyse her türlü yenilmiştim zaten.
Ondan ondan.
Ondan mı?
Ondan ondan. <laughs>
Evet. Adının ne olacağını zaten hepiniz biliyorsunuz arkadaşlar. yirmi yedi bin beş yüz puanmış.
Sen onun hepsini ver Feride o zaman. Burada yirmi yedi bin tane var.
yirmi yedi bin.
Biz buna sözünü veriyoruz size.
Evet, yirmi yedi bin tane var.
Yani eğer yirmi yedi bin dört yüz doksan dokuz çıksın ben numaramı vereceğim size. Bir bilet alacağım.
Ama nasıl vereceğiz?
Al Feride o zaman. Bu senin olsun.
Ben şöyle veriyorum.
Siz bunu el arabasıyla alırsınız. Oğlum ne kadar çok oynamışız. Al hediyeni al, onunla uğraşacağına.
Biletler tam denk gelsin. De! <laughs>
Biz...
Ben unicornum.
<laughs> Biz...
Hadi sen de yap.
Hadi sür.
Hadi sen de yap.
Ya hiç sevmiyorum ben onu yapmayı ya.
Pembeli pembelisin hadi.
Ya!
Oyuncağımı getir. Ya Mert.
Kandırdım. <laughs> Geçtiriyor biliyordum. Caminin oradan bir tur attım geldim. Adı ne bunun?
Fortis.
Fortis ne?
Fortis.
Fortis mi adı? Tamam arkadaşlar, bunu görmek istiyorum ama ben ileride.
Forti'den aldım. Evet arkadaşlar, videonun sonuna geldik ve ben Fortis'i kazandım. O hiçbir şey kazanamadı.
Ben aşkta kazandım arkadaşlar. O da onu kazanamadı. <laughs> Gelişine koydum. <laughs> Tamam, orayı kesin. <laughs>
Hayır, koyduracağım onu.
Hayır hayır öyle.
<laughs> Koyduracağım onu.
Hayır.
Kazanmak isteyen de yoktu zaten.
<laughs>
Evet arkadaşlar, videonun sonuna geldik. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Videoya like atmayı, kanala abone olmayı, bildirimleri açmayı <laughs> unutmayın.
Yani ding dong. Ve yeni kombinime like atmayı Instagram'dan unutmayın.
Biz Nike olmuşuz bugün ha.
Hayır, bize para vermedi. Adını sansür atın. Bye bye. Değil mi?
Görüşürüz. Hupalupa'ya teşekkür ederiz.
Tamam hadi bin git.
De!
Vallahi nelerle uğraşıyoruz. Vurma vurma, vallahi koşacak gücüm kalmadı. Hadi gidelim abi.